Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan herkese selamlar diyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Bugün pazara gittim. Tabi arabamız olmadığı için artık arabamızı sattık. Ezgi de burada değildi, işteydi. O yüzden pazarı ben yaptım. Videoda çekemedim. Neler aldık? Pazı aldık. Şöyle göstereyim hatta. Böyle bir tane pazı aldık. Pırasa aldık. Havuç aldık. Ispanak aldık. Karnabahar aldık. Kereviz aldık. Patates aldık. Bu birazdan çorba yapacağız. Bunu o yüzden çıkarttım. Buzluktaydı. Bunun adını limon, mantar, soğan, kabak. Bununla da şimdi tatlı yapıyorum. Canım çekmişti. Hem de arkadaşlarım gelecek iftara. Onun için hazırlık yapıyoruz. Evet, ilk başta şey yapıyordum. Biraz önce söyledim zaten. Şerbet kaynıyor burada. Kadayıf için. Kadayıfın şerbeti kaynarken Ezgi dedi ki geç geleceğim. Yani geç dedi, erken çıkacak bugün normal ama yine de yetişmez diye sen bir şeyleri hazırla dedi. Ben de şimdi şey yapacağım. Çorbanın malzemelerini koyacağım. O gelince halledecek. Şimdi arkadaşlar soğuk suyun içine direkt şöyle Ezgi hazırlamış kereviz, patates, kapya biber, havuç. Bunu dedi direkt atarsın. Şimdi ilk bunları atacağım. Yaklaşık yarım litre bir su var. Belki yarımdan biraz fazladır. Bunu böyle attım. Biraz bekledim, Ezgi gibi oldum. Konuşurken bekledim. Şimdi buna dedi ki bir su bardağı şey koyacakmışım. Bu arada mercimek koyacağım onu. Bu da oldu. Şimdi bu sıcak mı dökülüyor, soğuk mu dökülüyor hiçbir fikrim yok. Biraz bekleyeceğim ben, ne sıcak ne soğuk, ılık olsun bari. Şimdi mercimeğimizi, Allah, biraz dağıtıyoruz ortalığı ama Ezgi kızacak. Şöyle herhalde doğrudur. Bu kadar yeter herhalde. Tam bilmiyorum, çorba yapmayı hiç bilmem. Bunu da koydum. Bu da soğuyacak. Biz ne yapalım? Makarna menümüzde de bu arada arkadaşlar ne var? Makarna var. Köri soslu makarna yapacağız. Mantarlı et sote yapacağız. Birazcık böyle farklı bir lezzet olsun diye içine chili sos koyacağız. Bakalım güzel olacağını tahmin ediyoruz. Şimdi ben bunları birazcık böyle kaynatayım, maynatayım. Yani yapabildiğimi yapayım. Sonra görüşürüz.
Şimdi bu soğudu biraz. Yani tam da soğumasını beklemeyeceğim. Şöyle hepsini koymam gerekiyor mu bilmiyorum ama ben üstünden az bir şey koyacağım. Çektikten sonra bakacağız. Şimdi ilk yarısını koydum. Yani kalanını da çektikten sonra biraz çeksin bakalım. O zaman yani şu an suyun içinde yüzüyor. Bunu hemen kaldırıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle semizotu, bunları yıkayana kadar öldüm. İnşallah toprak <laughs> kalmamıştır. Ne kadar topraklı bir şeymiş bu. Hayatımda ilk defa yıkadım. Şimdi bunu da küçük küçük parçalar haline getireceğim. Sonra da yoğurtlu bir meze yapacağız. Bu arada bu çekti. Ben şimdi bunun kalanını da koyacağım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar her şeyimiz hazır. Sadece ana yemek kaldı. Ana yemek için de mantarlı sote yapacağız. Yani mantarlı et sote de diyebilirsiniz buna. Şöyle mantarlarımızı bir çıkartalım. Şimdi bunları yıkıyoruz, geliyoruz. Şimdi arkadaşlar mantarlarımızı sudan geçirdik. Şöyle bu yemeğin aslı mantar zaten. Yani o kadar çok mantar olması lazım ki etten daha fazla olması lazım yani. Mantarın lezzetini vermesi lazım. O yüzden mantarı bir de şöyle dörde bölüyoruz. Yeter. Bütün mantarları doğrayalım. Geliyoruz. Ezgi geldi. Gelir gelmez de ne yapmaya başladı?
Süpürge tutuyor.
Ben mutfağı biraz dağıttığım için Ezgi süpürge tutuyor. Çorbayı şimdi blenderdan geçirecek. Ben de o ara soğanları doğrayacağım. Mantarlarımız oldu. Şöyle göstereyim. 1 kilo mantara, 1 kilo et. Şöyle 3 tane yeterse 3, yetmezse 4 tane de soğan kullanacağız.
Çağrı ete başladı. Yeni aldığım sarımsak tozunu deniyor.
Evet.
<laughs>
Şöyle tereyağı. Tereyağının içine de kurutulmuş sarımsak.
Daha iyiydi, fark ettin mi?
Evet. Daha lezzetli olacağını düşünüyorum.
Şu bayağı büyük değil mi aşkım et?
Etler büyük bu sefer. Şey değil. Bunu geri koyduk. Etlerimizi bu sefer böyle aldık.
Hı hı.
Daha büyük ve daha dişe gelir olsun diye. Şimdi bunu böyle direkt koyuyoruz.
İçine attım.
Şöyle bunu buraya çıkartmıştım. Etler yavaş yavaş kavrulacak. Şöyle büyük büyük. Sonra içine mantarları, en son soğanları koyacağız. Bakalım nasıl olacak merak ediyoruz.
Bu arada ben çorbanın kıvamını çok şey buldum. Yoğun buldum. Sıcak su bekletiyorum.
Ezgi ona galiba su ekleyecek.
Evet.
Misafirlerimiz yolda, biz de başladık. Şöyle.
Ben hemen mutfağı falan hallettim. Banyoyu da halletmişim.
Evet, Ezgi banyoydu. Tuzunu bu aşamada koyduk bunun bir de. Birazcık sirke koyacağız pişmeye yakın. Daha fazla lezzet versin diye. Biraz pişsin geliyoruz.
Hop, Çağrı döndürüyor.
Evet. Şimdi mantarda sıra. Bakın arkadaşlar, bu suyunu saldı bir böyle. Bayağı suluydu. Şimdi geri çekti o suyu. Şimdi mantarımızı ekliyoruz. Mantar da maşallah.
Bütün mantarı Çağrı koymuş.
<laughs> Tam 1 kilo. Şimdi bunu yavaş yavaş karıştıra karıştıra mantarı da pişireceğiz. Sonra da soğanlarını ekleyeceğiz. Soğanlar biraz diri kalmasını istiyoruz. Çünkü etin böyle şeyini alsın istemiyoruz. Yani ete kokusu geçsin. Etin lezzeti tek kalsın.
Bu arada makarna yapacağız. Çorbamız da kıvam çok güzel oldu. Burada bir tane kereviz var, onu çaktırmayın arkadaşlar. Onu kendim alırım. <laughs> Bu arada semizotu hazır. Şimdi bunu süsleyeceğim bunları. Şuna da birazcık nane ekleyeceğim. Sizinle beraber ekleyelim. Üzerinde süs olsun. Tamam. Şuna da nerede o, hemen gösteriyorum. Burada Çağrı pideleri falan almış. Pul biber.
Ay, bunu böyle yiyesim geldi aşkım.
<laughs> Bakın bu da yaptığı Çağrı'nın tatlı.
O kadar açım ki. Şuna baksana, çok güzel görünüyor. Sadece bana mı güzel görünüyor bilmiyorum ama.
<laughs> Güzel güzel. Şimdi bunları götürelim arkadaşlar sizinle. Ben size soframı da göstereyim. Takımlarımı çıkarttım. Bu arada maç var. Burada salatamız da hazır. Şimdi burada bunlar var. Diğerlerini de getiriyorum. Şimdi arkadaşlarımız birazdan gelecek. Bol soğanlı. Bakın mantarlı etimiz. Burada makarnamız haşlanacak. Neyle yapacağız? Köriyle. Değil mi? Ama herhalde içerisine çağrı şey de koyacak. Krema da koyacak. Çorbamız da hazır. Şimdi size soframızı gösterelim. Soframız hazır. Salatamız, patlıcanlı mezemiz, semizotu salatası ve <laughs> söyledim. Amerikan salatası hazır. Evet arkadaşlar. <laughs> Misafirler gelmeden önce çalıştırmıştım. İyi ki o zaman çalıştırmışım. Şimdi bir posta daha çıktı. Yani bir misafir demek. <laughs> Bir koca bulaşık. Evet. Şimdi buraları toparladım. Çağrı kalorifini beğendin mi?
Bence güzeldi.
Aynen fena değil ama ben güllaçı daha çok beğendim. <laughs> Güllaç getirmişlerdi.
Evet.
O daha güzel.
Ben güllaçı daha önce yedim ve beğenmemiştim ve hala kararım.
Ben de yedim. Hatta kendim de yaptım ve çok masraflı geldi bana. Ama bu seferki biraz şekeri daha azdı. Ve daha hoşuma gitti.
<laughs> Vallahi böyle bir misafir hazırlığı oldu.
Umarım beğenmişsinizdir.
Misafir.
Her şey Çağrı hazırladı sağ olsun.
Evet, bütün yemekleri ben hazırladım.
Evet. Ben sadece toparladım. <laughs> Güzel güzel.
Bugün ben izinliyim, evdeyim diye.
Ve Çağrı'nın da canı kahve çekmiş. Kahve yapıyorum.
Artık Ezgi de bir kahve yapsın. Bu arada arkadaşlar biz bu videoyu sizin izleyeceğiniz günden bir gün önce çektik. Yani bugün aslında bir de ne vardı?
Ne vardı?
Derbi vardı.
Ya onu söyle.
Derbi vardı.
<laughs>
Şuradan da göstereyim arkadaşlar. Derbiyi kazanan Fenerbahçe.
Tebrikler Fenerbahçe.
Biz de Fenerbahçeli bir aile olarak. Ezgi yarı Fenerbahçeli olsa da
<laughs> Sonradan Fenerbahçe.
ama Fenerbahçe sonuçta. Ezgi bir yandan da iş yapıyor tabii arkadaşlar.
Aynen buraları topla.
2-0 yendik. Güzel bir maçtı ama şöyle bir şey vardı. Seyir zevki olarak çok iyi bir kaliteli bir maç diyemem.
Hı.
Hani Galatasaray pozisyon üretemediği için 2-0 bitti. Hani pozisyon üretse bence Fener'de gol yerdi diye düşünüyorum.
Yanlış yere taktım.
Sen ne yapıyorsun?
Bunları hemen takayım ki şeyi yıkayacağım. Bir de ne olmuş dökülmüş size bir şey göstereceğim. Hemen yine Asperox sihirli bir güç kullanmamız lazım.
Ne yaptın? Ne döktün?
Fark etmemişim. O ve orada birikmiş biliyorsunuz.
Ne aşkım?
Bak.
Ne yaptın? Oo.
Leke görüyor musun? Bunu yazın bir kere daha yaşamıştık sizin hatırlarsanız. Kahve lekesi. Kalmış kahve lekesini yine çıkartmıştık.
Asperox.
Şimdi bunu çekelim.
Evet.
Şuraya. Bakın çay lekesi. Bu sefer kahve değil.
Çöpün yanı olduğu için. Bence mutfağa aşkım biz daha küçük bir halı alalım.
Fark etmemişim ben. Niye?
Nasıl fikir? Beyaz. Çok çabuk kirleniyor.
Zaten bunu makine yapmam lazım.
Yani yazın daha doğrusu.
Evet, daha rahat kurur. Zaten yaza bir şey kalmadı.
Oo, güzel kokular.
Kahvemiz de hazır.
Artık size güle güle diyoruz.
Evet, bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve neyi unutmasınlar?
Bildirimler için beğenmeyi unutmasınlar.
Videolarımızı beğenin arkadaşlar.
Ve abone olun. Az kaldı ki bir de bir şey kalmadı.
Evet, 2000 abone olacağız arkadaşlar. 2000 abonede Ezgi 1000 abonede yapmadığı tatlıyı yapacakmış.
<laughs>
<laughs> Daha hala bekliyoruz onu.
Ne yapacağımı unuttum.
Evet, ben de unuttum. Tatlı yapacağım dedim.
Bir tane tatlı yapabilirim.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.